Bismillahirrahmanirrahim. Kelime ile ilgili çalışmamızın ikinci serisinde ise cemî teksirlerin isimlerini vereceğiz. Tabi cemî teksirler kırık çoğullar demektir ki bunlar kuralsız çoğuldur. Kulaktan duyma ile semai olarak duyulur ve ezberlenir. İlk kelimemiz raculun adam, ricalun adamlardır. Talibun öğrenci, tullabun öğrencilerdir. Tabibun doktor, atibbau doktorlardır. Veledun çocuk, evladun çocuklardır. Medinetun şehir, müdünün şehirlerdir. Varakatun yaprak, evrakun yapraklardır. Medresetun okul, medalisun okullardır. Üstazun hoca, esatizetun hocalardır. Kitabun kitap, kütübün kitaplar ve son olarak kalemun kalem, aklamun kalemlerdir.